Tekrar buradan bir soru. iki bin on beşte yayınlanan Suç Sadece Erkekte mi yazında yaşı kaç olursa olsun her kadın aynı soruyu soruyor. Erkeklere ne oldu? Neden erkek gibi davranmayı bıraktılar? Yani sorudan kasıt şu: eskiden erkek kadını elde etmek için peşinden koşardı. Şimdi durum tam tersi. Erkekler değere bindi. Tespit doğru. Erkekler son yıllarda pek bir elimi sallasam ellisi havasında. Bu tespitinde bir değişiklik var mı?
Evet.
Yaşadığın <laughs> evlilik, boşanman, özel hayatın sende neleri değiştirdi? Şimdi soruyorum. İlişkilerde hmm. güven sorunu mu yaşıyorsun? Kendimi susturdum.
İlişkilerde güven sorunu mu yaşıyorum? Her zaman tabii yaşıyorum. iki bin on beşte mi yazmışım o yazıyı? Aradan beş yıl geçmiş. Doğru bir tespit olduğunu düşünüyorum. Erkeklere bir şey olduğunu düşünüyorum. Kadınlara da oldu ama şimdi erkeklerin hakkını yemeyelim. Sanki roller değişti Okan. Kadınlar daha bir erkek gibi davranmaya başladı. Erkekler de daha kadın gibi davranmaya başladı. Ama bizim ülkemizde, bizim coğrafyamıza ait bir başka erkeklere ait sendrom daha var benim gördüğüm. Sanırım bu yetiştirilme şekliyle alakalı biraz kendini fasulye gibi nimetten kabul etme. Şimdi erkekler bana kızacaklar, diyecekler ki Türk kadınları da benzer. Ben şimdi oradan o eleştirileri duyuyor gibi oluyorum. Ama doğru. Annelerimiz, benim de bir tane erkek kardeşim var. Annem yani oğlu var diye öyle mutlu, öyle mutlu ki şimdi izliyorlar beni ikisi bizim evde. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum diye yere göğe sığdıramadan büyüttü. Paşa muamelesiyle büyüyor erkeklerin çoğu. Kadın rolleri daha küçük yaşta bizim üzerimize giydiriliyor. E buradan erkek kendini sanki kadınları seçen o, biz kendimizi erkeklere beğendirmek zorundaymış gibi e, bir yükle ve sorumlulukla hayata bakıyor. Ondan sonra da benim erkek arkadaşlarımın hepsi, yani arkadaş olduğum erkek arkadaşlarım devamlı şey derler diğer kadınlar için, işte onu bu saatten <laughs> sonra kim ne yapsın falan. İyi de mesela seni de kim ne yapsın diye düşünülebilir. Ama sanki erkekler böyle bir şeyden muafmış gibi, erkek olsun da çamurdan olsun diye kadınların bir duygusu varmış gibi hareket ediyorlar son yıllarda. E bunda çok büyük bir neden de kadınların hem yetiştirmesi hem erkeklere böyle davranmaları. E, mesela ben bir kadın olarak kadın olmak istiyorum. Yani kadın gibi olmak, kadın gibi davranılmasını, doğada olduğu gibi. Ben uzaktan bakayım, hani e, ben seçeyim istemiyorum örneğin. Ben hani adaylar arasından seçeyim ama adaylar da bana bir hünerini göstersin diye bekliyorum. Mesela hayvanların arasında bu sistem böyle çok <laughs> gayet güzel ilerliyor. <laughs> Kendimi Allah bilir ne risklere atıyorum bunları söylemek için.
Yani aslında, aslında bu çok doğru.
Kendime yaptım. <laughs>
Aslında tabii ki National Geographic'te geyik belgeseli gibi konuşman e, çok doğru. Orada da işte değil mi? Dişi geyik, erkek geyikleri, e, bak bu da bana e, sarkıntılık yapıyor, bu da bana sarkıntılık yapıyor diye e, birbirleriyle çarpıştırıp ondan sonra kazananı seçiyor ki bu ancak dünyada bunu e, eril kişinin bunu yapması mümkün değil, dişi kişinin e, yapması gerekiyor.
Evet. Çarpıştırın. <laughs> Hey Allah'ım.
Çünkü sonuç olarak e, soyun devamını o sağlayacağı için onun gen mükemmeliyetini yakalayabilmek için doğaya karşı olan sorumluluğunu bu şekilde yerine getirmesi gerekiyor.
Hı hı. Çok katılıyorum.
Bu açıdan da sen de diyorsun ki evet bana kadın gibi davranın ama maalesef son zamanlarda karşılaştığın erkeklerde demek ki böyle bir şımarıklık var. El bebek gül bebek büyütülmekle kastettiğin sanıyorum ki bu.
Ha benim ö- hmm. E, özel hayatım için konuşmayalım. O zaman haksızlık etmiş olurum. Çünkü e, çok iyi partnerlerim oldu. Bana çok el bebek gül bebek davranıldı.
Onlara partner mi diyorsun?
Partner diyorum. Ne, ne demeliyim? Hayat arkadaşı.
Hayat arkadaşı deyince Orhan Gencebay ve Sevim Emre'yi anlıyoruz.
Ruh eşi. Ruh ikizi. Tabii bak onun için diye onu kullanamam.
Çünkü yıllarca yazılmış olan basın e, basma kalıp lisanıyla. Çünkü bir tek onlar Türkiye'de hayat arkadaşı. Onlar dışında bir... E, e tabii ve onlara duyulan bildiğim kadarıyla onlara duyulan saygıyla, Orhan Gencebay'a duyulan saygıyla ve Sevim Hanım'a duyulan saygıyla e, şey denmiyor onlara.
Evli mi değiller onlar? Hmm.
Yani şimdi o, o ve sevgilisi denmez ama seninle ilgili sen o, o
E ben şöyle diyeyim, benim için sevgili sevmiyorum. Ben sevgili lafını küçültmeyi sevmiyorum. Benim için partner eşittir eş, eşittir.
hayat arkadaşı gay couple'lar hakkında da kullanılmaya başlandı artık.
Evet. E, o etiketler bence hepsi yanlış. Ben hayatıma hani birisini sev...
Partner demek ama partner başka bir şey.
küçültmek anlamında söylemiyorum ki ben onu.
Biliyorum, büyütüyorsun. Daha seksi.
Büyütüyorum. <laughs> Ama ben aynı zamanda eş gibi de görüyorum. Ben
yirmi senedir bu kadının partneriyim, çok memnunum gibi bir şey çıkıyor. Yani partnerlik aslında uzun süreli bir şey değil partner.
Aa, ben öyle görmüyorum. O kelimeyi o anlamda kullanmadım.
Yani iş, iş hayatında filan kullanılabilir belki.
Benim için iş hayatı, özel hayat, e, ailem, sevdiğim arkadaşlarım, hayatıma aldığım insanlar, ben hep sever, çok bağlanırım. Onlarla da genelde uzun ömürlü beraberliklerim olur. E, eş gibi de görürüm çok, çünkü birçok duygusal, zihinsel olaydan birlikte geçiyorsun, birbirine görünmez bağlarla bağlanıyorsun. Bunun eşlikten farkı yok bence.
Aslında şunu, şunu da anlayabiliyorum. Çünkü genç yaşına rağmen e, iki e, güzel kız e, bir anne e, dönemi, yani kızlarla yoğun meşgul olacağın bir anne dönemini artık geride bırakıyorsun bir yandan.
Yok.
Ama aslında öyle yani bunlar. Şimdi kaç yaşında oldular onlar?
Öyle mi? yirmi dört ve on yedi.
E şimdi yirmi dört ve on yedide yani uygar bir toplumda artık bu çocukların her ne kadar Z kuşağı bebeleri e, bu kafayla kırk yaşına kadar e, anne babaya ihtiyaç duyacak olsalar da e, yine de artık tabii ki bir sorumluluk alarak, değil mi, belki eve çıkarak bir şey yaparak, üniversiteye şu ya da bu ülkeye ya da ki bizim ülkemizde şu ya da bu şehre giderek artık bağımsızlıklarını kazanacaklar.
Aha. Hı. Tabii.
Sanıyorum sende etkili olan da bir yana hem artık e, çocukları büyütmüş neredeyse olan bir kadın olmak ve bu evlilik, çocuk ve bu dönemi geride bırakmış olmak.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da galiba e, çocuklardan etkilendiğini düşünüyorum. Çünkü aslında anne babalar çocukların tercihlerinden, çocukların yeni bakış açısından çok etkileniyorlar ve bunlar modern anne babalar haline geliyorlar.
Doğru. Olabilir.
Yani çünkü e, çocuksuz insanlarla konuştuğum zaman başka bir şey işitiyorum.
Hı hı.
Çocuklarla konuştuğum zaman ki, yani düşün ki çocuklu anne baba daha konservatif olması gerekmez mi? Yani toplumun bütün işte çocuklarının eğitimi, bir ev, eve taşıma bilmem ne, yani sistemin en mükemmel üyesi çocuklu anne baba. Ne isteniyorsa kendisinden yapmış. İşte hayat sigortası yaptırmış, e, e, bankadan kredi çekmiş, ev almış, araba almış, yazlık almış.
Evet.
Bilmem ne. Ya bu daha konservatif bir tip olması gerekirken çocuklardan e, edindiği izlenimlerle daha modern bir anne baba haline geliyor, insan haline geliyor. Diğeri çocuksuz olan arkadaşlarımdan biliyorum daha şey, e, daha e, eski kafalı, daha geleneksel, bravo.
Haklısın. Daha gelenekçi, doğru. Mesela ben e, şeyde annemle yaşıyorum. Bu pandemi döneminde kardeşim de bize taşındı. Benim şimdi eski aile hayatım devam ediyor. Evde erkek kardeşim, aramızda bir yaş var. Hatta neredeyse bir yaş bile yok. Annem, çocuklarım. Annem muhafazakar bir kadındır. Beni de öyle yetiştirdi. Benim çocukluğum devamlı ona isyan etmekle geçti. Şimdi hepimiz aynı çatı altındayız. Ee, bana göstermediği anlayış ve müsamahakar tutumu torunlarına gösteriyor. Farklı jenerasyonlar evin içerisinde. Ben de belli bir e, orta kolluyorum. Meli malıyla biten cümlelerden hiç hoşlanmıyorum. Hani şunun şöyle olması gerekiyor. Hani genç bir kızın böyle davranması gerekiyor. Genç bir insanın şöyle ya da işte orta yaş kadının bunu yapması gerekiyor falan. Kime göre, neye göre? Çocuklarıma o kadar bunları yüklemek istemiyorum ki onların gözünden hayata bakmakla eğitiliyorum ve hamurum değişiyor, doğru. Ama bir yandan annemin de nasıl dönüştüğünü görüyorum.
Hmm.
Yani o onlarca yıl üzerinde taşıdığı eskiye ait gelenekçi tavrın torunlar ve işte kızının şimdiki aldığı halle, çünkü her gün değişiyoruz ya biz, nasıl dönüştüğünü görüyorum evin içerisinde. Sosyal deney gibi yani herkes, erke, erkek kardeşimle ilişkim de çok değişti.
Yani o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki anlatamam sana. İşte mesela o da bir partner. Hayatımda işte evimizin direği diyoruz, gülüyoruz. Sabah herkes kalktığı zaman birbirine e, espriler yapıyor, takılıyor. Arada derdimizi de paylaşıyoruz. Oyun oynuyoruz. Birlikte bir şeyler izliyoruz. Sonra herkes kendi kabuğuna çekiliyor ya da işlerine gidiyor. Dediğin doğru. Mesela şimdi Deren yirmi dört yaşında bir erkek arkadaşı var. Vaktinin bir kısmını onunla geçiriyor. Ama erkek arkadaşı bizim de arkadaşımız olduğu için mesela bazen o da bizde. Küçük kızımın en yakın arkadaşları da bazen bende kalıyor. Hani bir sabah kalktığım zaman evin içinde bazen e, birçok kişi var. İstediğim an onların arasında ve istediğim o e, aile ortamının içerisindeyim. İstediğim zaman da kendi kabuğuma çekiliyorum. Tek başıma kalıyorum ama yalnız kalmıyorum.